Herkese pazartesi günden merhabalar. Saat şu an üçü beş geçiyor minnoşlarım. Ee, bir sabah kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra ben bir daha uyumuşum. Sanırım artık bu son dönemlerde uyku iyice bastırıyor. Benim ilk aylarım da öyleydi. Bir de çok e, ağır ilaçlar kullanıyordum. Hep uyku modundaydım. Şimdi yine öyle bir moda girdim. Hala da uykum var. Neyse şimdi evimiz falan toplu. E, kargom geldi. Çizme sipariş vermiştim biliyorsunuz ki. O geldi. Şimdi onu açacağım. Heyecanlıyım. Bakalım nasılmış. Umarım görsellik gibi güzeldir. Çünkü iadeyle uğraşmak istemiyorum. En nefret ettiğim şeydir. Hazır mıyız? Hazır mıyız gençler? Oh shit. <laughs> Ben bu arada bir numara büyük söyledim. Botlarda genelde bir numara büyük giyiyorum. Aa çok güzel. <gasps> Bayıldım. Bir dakika giyeceğim şimdi. <gasps> Baksanıza. Ben normalde Street'te e, görmüştüm. beş yüz ya da altı yüz liraydı. Oradan alacaktım ama sonra dedim ki bu kadar para vermeye gerek yok böyle şeylere. Çünkü ben kışın hep Harley giyiyorum. Ay çok güzel. Çok rahat ve iyi ki bir numara büyük almışım. Şimdi aynada göstereceğim. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Bakın. Çok güzel. Gerçekten bayıldım. Hiç o kadar büyük paralar vermenize gerek yok arkadaşlar. Kalitesi falan çok güzel. Derisi, tabanı, rahatlığı ki benim ayağım her botta rahat etmez. O yüzden internetten pek almam yani. Genelde deneyip de alırım. Yine bir nefes nefese kalma. Öyle. Bunu beğendim. Linkini inşallah unutmam ve bırakırım diye <laughs> düşünüyorum. Şöyle tekrardan göstereyim sizlere. Muazzam bir şey. E, farklı renkleri de vardı ama ben bu renk tercih ettim. Zaten Harley'lerim var siyah renkte. Diğer topuklu çizmelerim hep siyah. Hiç bu tonda yoktu. Böyle peluşlarla falan da. Biliyorsunuz ben kışın hep peluş mont giyiyorum. Çok tatlı durur. Şu an tabii ayağımın babet çorabı var. Kalın çorapla tam olacaktır yani. Buradan da boşluk kalmadı fazla. Bizim lasın. <laughs> Hello, ben dün yine vlog başlattım. Aldığım çizmeyi gösterdim sizlere ama daha da devamı gelmedi arkadaşlar. E şimdi ben hemen dışarıya çıkacağım. Kargo işlerim var, yine dolaptan bir şeyler satmıştım. Onları hemen kargoya vereceğim. Ondan sonra da evime geleceğim. Bu arada annemler geliyordu, yoldaydı. Ee, araba yolda kalmış arkadaşlar. Motorunda sıkıntı yaşamışlar ve çekici çağırdılar.
Bilmiyorum ne olacak yani, nasıl yapacaklar. Arabada tıka basa dolu. Yani geceden beri yoldalar. Aklım da orada bir yandan. Ee, şimdi devamlı arayamıyorum da, ortam <laughs> gergin olduğu için sık sık arayamıyorum da. Bakayım birazdan bir arayacağım, kontrol edeceğim ne yaptıklarını. Dediğim gibi şimdi ben bir çıkayım, işlerimi halledeyim. Ondan sonra da eve geleyim. Bu Esva'dan aldığım cini giydim. Gerçekten hamile pantolonu bugüne kadar almadığıma çok pişmanım. Bu arada videolarda ve fotoğraflarda göbeğim çok büyük çıkıyor. Ee, yorum yazanlar oluyor. <laughs> Saçma sapan şeyler yazanlar da oluyor. Ama gerçekte görseniz göbeğim bu kadar büyük değil arkadaşlar. Mesela yengem geldi ya Ordu'dan, dedi ki fotoğraflar dedi göbeğin ne kadar büyük görünüyor. Halbuki küçücükmüş dedi. Gerçekten fotoğraf ve videolarda ekstra bir büyük duruyor. Ben de anlamıyorum. Ama e, gerçekte bu kadar büyük <laughs> değil. Gayet mülayim, küçük bir göbek aslında. Gayet böyle saklanabilen. Bilmiyorum artık niye böyle görünüyor. Kamerada her şey farklı görünüyor zaten. Neyse o zaman hadi çıkalım. Ee, ondan sonra da görüşürüz. Kız yağmura yakalandım. <laughs> Ah, yoruldum. Ya bir şey söyleyeceğim. Ee, <laughs> marketlerde böyle mesela fiyatına bakıyoruz. beş lira, altı lira, yedi lira falan. Hani uygunmuş deyip böyle e, sepete atıyoruz da kasaya gelince <laughs> yüksek çıkıyor ya. Ben her seferinde bu şoku yaşıyorum gerçekten. Dur şu ceketimi şuraya bir asayım kurusun. Geliyorum. Arkadaşlar BİM'e girdim. Bebek ürünleri gelecekti. Aslında hani bir ihtiyacımız olduğundan değil. Yolun üstü dedim bir gireyim bakayım ne var ne yok diye. Hem size de çekerim diye düşündüm ama pek bir şey kalmamıştı. Sadece o organik takımlardan kalmıştı. Cips aldım kendime. Ama bir sürü çorap aldım. <laughs> Onları göstereceğim şimdi size. Ay, aynı çoraptan iki tane aldım sandım. Şimdi ilk başta BİM'den e, diş fırçam kötü olmuştu. Bunu aldım. Aslında şarjlı diş fırçalarından almak istiyorum ama bakalım. Ipana'nın bu üç D White olan diş macunundan aldım. Ben Signal White Now kullanıyorum. Gayet de memnunum. Ama e, o biraz daha aşağıdaki marketteydi. Gitmeye üşendim, o yüzden bunu görmüşken aldım. Daha sonra bebişe çorap aldım. Organik koton diyorum, bilemiyorum. Aslında çorap ihtiyacımız yoktu ama e, gördüğüm zaman dayanamıyorum. Bir de bunları altı on iki aldım. O yüzden sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Bir şöyle pandalı aldım.
Şöyle dolabına koyalım. Zaten artık bu hafta e, yıkanmaya başlar diye düşünüyorum. Dolabın içi açtığım zaman ebebek kokuyor. <laughs> Bir tane şöyle aldım. Çok tatlılardı. Çorap yani. Çorap her zaman lazım. Bir de şunlardan aldım. Vallahi internet sitelerinde her yerde görüyordum. Bime de gelmiş. <laughs> Şöyle iki renk en sevdiğim tonlar. Bir de bunu aldım bebişime. Ah. Daha sonra kendime aldım şöyle. İki tane bu da organikmiş ve gerçekten kumaşı çok güzel. Böyle biri hardal, biri kahve tonu. Bunu giymek için almadım. Artık e, hastane için eksiklerimi almaya başlıyorum arkadaşlar. İşte pijamadır, hmm, geceliktir, çoraptır, iç çamaşırı, sütyen, atlet, hani emzirme sütyeni vesaire bunlar. Artık bunları almaya başlıyorum. Allah'a şükür e, yirmi dokuzuncu haftamdayım ve bebekle ilgili her şeyimiz bitti. O yüzden çok mutluyum. Bir aksilik de çıkmazsa yarın zaten beşimizi almaya gideceğiz bakalım. Yani normalde <laughs> çoktan almış olmamız lazım ama dediğim gibi çok çok aksilikler yaşadık. Ben burada anlatmıyorum tabii ki bunları. Hmm, o yüzden de bir türlü gidemedik fırsat bulup da. Bakalım yarın da bir aksilik olmazsa gitmeyi planlıyoruz artık. Ne diyordum? Ha işte artık kendi e, eksiklerimi hazırlamaya başlıyorum. Çünkü e, biliyorsunuz zaten riskli bir hamilelik geçirdiğim için en başından beri e, artık otuzlara yaklaşırken de sık sık hastanelik oluyorum biliyorsunuz ki. E, erkenden yine her şeyimi hazır etmek istiyorum. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Herkes malum kırkıncı haftasında, otuz sekizinci haftasında doğurmuyor. İnşallah tabii ki zamanında gelir diye düşünüyorum ve dua ediyorum. Ama ne olacağı da belli olmaz. Bir de e, Mertişko'ya çorap aldım şöyle. Biri gri, biri siyah. Başka da bir şey almadım, bu kadar. Şimdi ne yapacağız? Saat üç. Gerçi yapacak bir şeyim yok. Bu arada kargomgeldi bugün. Sizlere göstermeyeceğim ama onu. Çünkü yine kendime bir şeyler aldım. O sivitleri falan göstermiştim. Onlar gelecek. Bir de dün ter, e, yazlık bir şeyler aldım. Terlik, sandalet falan. Beni Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Şu yüzden söylüyorum. E, indirim haberleri bize önceden geldiği için ben anında indirimli ürünleri paylaşıyorum sizinle. Siz de yararlanın diye. O yüzden söylüyorum. Mesela ben dün üç çift sandaleti altmış liraya aldım. Yani o kadar komik ki rakamlar, on altı lira, yirmi lira falan. Ee, anında direkt paylaştım. Gerçekten alanlar aldı, yani yakalayabilenler yakaladı ve aldı. Ve dün e, sipariş vermeme rağmen akşamına hemen kargolandı. Bakın mesela aldığım şeyi göstereyim. Şöyle bir mesela sandalet aldım yaz için.
yirmi iki lira. Şaka gibi. Normal fiyatı yüz kırk liraymış. Ben zaten yazın kışlık alışveriş yapmayı, kışın yazlık alışveriş yapmayı severim. Bu da mesela yüz kırk lira. Ben e, yirmi iki liraya aldım. Dedim ki hani dışarıda giyerim. Beğenmezsem dedim evde giyerim. Hiç olmadı hastanede yanımda götürürüm. yirmi iki lira nedir yani arkadaşlar? <laughs> Ve en komiği de bu. Bu yüz liraydı. Ee, on altı liraya aldım. Evet. on altı liraya aldım. Buraya Instagram adresimi bırakıyorum. Takip edin. Çünkü indirim haftasındayız yine. Bakın. on altı T L'cik. Ya. Geldiğinde sizlere de gösteririm. üç sivisi de doksan liraya almıştım. Ee, dikkatinizi çekerim. Şu an yüz elli liradan aşağı sivit yok. Şimdi siyahlar da yıkanıyor makinede. Sıkmaya geçti zaten. Onu şimdi kurutmaya atarım. Şimdi ben bir keyif yapacağım artık. İlk önce şu ellerimi bir yıkayayım. Ondan sonra. Bu arada saçlarımı boyatmadım. Önümüzdeki ay boyatacağım. Çünkü biliyorsunuz ki önümüzdeki ay hamile çekimim var. İnşallah o zaman boyatmayı düşünüyorum. Bayağı aktı baksanıza. Herkese yeni bir günden merhabalar. Biraz saçım başım dağınık ama hazırlanıyorum arkadaşlar. Ee, ufaktan bir grip oldum şu anda. Şu an <laughs> cümle bile kuramıyorum. Dün grip oldum. Mert zaten gripti. Sağ olsun bana da bulaştı. Şimdi ben gripim. Bilmiyorum artık. İlaç da kullanamıyorum zaten. Bol bol meyve yiyorum. Ihlamur alacağım bugün. Bol bol ıhlamur içeceğim. Öyle atlatacağız bir şekilde. Şimdi de saat on iki e, çarşamba günü beşiğimizi almaya gidiyoruz. Artık almam gerekiyor. Çünkü otuzuncu haftanın içindeyim. E, ve bir ayda falan geliyormuş beşik. Ben de artık yani bir an önce odasının tamamlanmasını istiyorum. İnşallah bir ayda gelmez. Ben zaten e, büyük ihtimal iki üç hafta sonra hastane çantamı da hazırlamış olurum arkadaşlarım. Dün çünkü Instagram'dan sordum. Herkes otuz ile otuz üçüncü hafta arası e, hazırlamam gerektiğini söyledi. Çünkü o kadar çok erken doğum yapan var ki e, gözüm korktu bir an, korkmadı değil. O yüzden kıyafetlerini falan yıkayıp e, her şeyini hazır etmek istiyorum. Hem benim hem bebişin. O yüzden de iki, iki haftaya büyük ihtimal başlamış oluruz diye düşünüyorum. İşte kıyafetlerin etiketlerini kes, yıka, ütüle. Annem de geldi zaten. Hallederiz artık. Yapacak bir şey yok. Bir önce e, her şeyini bitirelim. İyi ki diyorum. İyi ki cinsiyetini öğrendiğimden beri her şeyini halletmişim. Şu an kafam o kadar rahat ki hiçbir derdim, sıkıntım yok yani. Her şey hazır. Dediğim gibi sadece yıkanıp ütülenecek yani. O kadar.
Herkes grip bu arada şu aralar. Gerçekten mevsim geçişleri insanı mahvediyor. E, bir gün güneşli, e, bir gün soğuk. <laughs> Dediğim gibi Mert'ten geçti zaten. Ay, grip olmaktan nefret ediyorum. İnşallah böyle hafif şekilde atlatırım. Ee, daha da ilerlemeden. Bu arada kargolarımın bir kısmı geldi ama sizlere bu videoda göstermeyeyim. Bu videoda beşiği falan aldım sizlerle. Artık önümüzdeki videoda geri kalan e, kargom da geldikten sonra toplu bir şekilde kargo açılımı yaparız sizlerle. Şu an sadece bir kargom kaldı gelmesi gereken. Onu bekliyorum. O da yarın zaten elime ulaşmış olur. Yarın hepsini toplu bir şekilde çekerim. Sadece burnum tıkalı arkadaşlarım. Sadece burun akıntısı var. Bu arada yengem korona oldu. Abimin eşi. Bayağı ağır atlatıyor. Ee, Umut da taşıyıcı olduğu için okula gitmiyor zaten. Umut da evde. Geldi mi üst üste geliyor her şey gerçekten. Annem de bugün gitti test vermeye. Çünkü yengemle birlikte oldukları için. Gerçi annem üç aşısında oldu. Bunun üstüne e, aşıdan önce zaten korona oldu ama tabii ki hiçbir garantisi yok bir daha korona olmamanın. E, hemen sabah gitti bu sabah test vermeye. Zaten özel arabalarıyla geldikleri için bir sıkıntı olmadı. E, sabah da şimdi onunla konuştum işte, test vermeye gitmiş. İnşallah annemde bir şey yoktur. O yüzden ben de görmeye gidemiyorum ki. Zaten şu an gripim, e, görmeye de gidemem yani. Öyle. Bizde gündem bu şekilde minnoşlarım. Şimdi Edirne Kapı'ya git. Edirne Kapı mı? Eyüp mü dedi Mert ya. Oraya gideceğiz beşiği bakmaya. Orada yoksa Masko'ya bakacağız. Falan filan işte bakalım. Yani çok gezebileceğimi de düşünmüyorum. Ay, makyaj yapasım da yok da hani. Maksat <laughs> ölü gelin gibi görünmeyeyim gerçekten. Neyse, durumlar bizde böyle minnoşlarım. Ee, şimdi kapatayım. Gittiğimiz yerde sizlerle görüşürüz. Ee, gezdirebilirsem gezdiririm. Telefonun şarjı yok ama kameramı yanıma almayı planlıyorum. Ee, kameramdan çekerim. Tabii ki de yeni aldım. Çizmelerimi giydim arkadaşlar. Hava yağmurlu zaten. <laughs> Bu da kar çizmesi olmadığına göre giyebilirim diye düşündüm. Öyle deri ceketimi giydim. Sivit ve tight. Şu küçük çanta. Bunu iyi ki almışım ya. Şu çantadan resmen stok yapacağım eve. Yani aldığım günden beri bunu takıyorum. Hem çok pratik hem gayet her şeyimi de alıyor mis gibi. Şimdi kameramı da içine koyacağım. Tripodu alamayacağım ama olsun da. Gidiyoruz bakalım. Mert'i bekliyorum şimdi. Oynuyor şu anda. <laughs> Neyse artık sizlerle orada görüşürüz.
Arkadaşlar biz eve geldik. Keşke gitmeseymişiz. Ay çok hastayım gerçekten. Uyuyacağım şimdi. Beşiğimizi aldık ama Samsun'dan sipariş verme durumunda kaldık. Zaten ben ilk Samsun'da e, bir firmada görmüştüm. Yine oraya nasip oldu. Burada yoktu. Edirne Kapı tarafına gittik. Edirne Kapı diye geçiyor sanırım orası. Şey, e, bizim mobilyaları falan da, evimizin mobilyalarını falan aldığımız bir yer vardı. Böyle mobilya çarşısı. Orada bir sürü bebek mağazası var ama hepsi aynı yani. Hep standart beşik, standart o ne, ne yatak deniliyordu ona ya. Yerle bütün olan yatak var böyle ev gibi. Dilimin ucunda ama şu an aklıma gelmiyor. Onlardan var yani. Hep hep aynı. Ben de öyle bir şey istemiyordum. Biraz daha böyle modern, e, ileri yaşlarda kullanabileceği bir beşik istiyordum. Daha önceden göstermiştim sizlere burada yine. Şimdi göstermeyeceğim. Sürpriz olsun. Neyse, Samsun'daki firmayla görüştük, konuştuk. Anlaştık. E, ücretini yolladık. Bakalım yirmi gün içinde gelecek. E, içinde yatağı da dahil. E, bakalım heyecanla onu bekliyoruz şimdi. Artık o da geldikten sonra zaten bir şeyimiz kalmıyor. Ben de artık kapanışı yapayım. Dediğim gibi kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ee, biraz yatacağım, dinleneceğim. Daha sonra annemden ıhlamur aldım. Ee, ıhlamur kaynatacağım. Meyve falan yerim. Kendinize çok iyi bakın. Gözüm sulanıyor. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Ee, umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.